Kıskanç Küçük Tilki. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanın içinde sevimli hayvanların yaşadığı bir köy varmış. Bu köyde Küçük Tilki adında bir tilki yaşarmış. Küçük tilki çok akıllı ve hızlıymış. Ama bir huyu varmış ki herkes ondan birazcık uzak dururmuş. Huyu kıskançlıkmış. Ne zaman bir arkadaşı yeni bir şey öğrense, güzel bir hediye alsa ya da bir başarı kazansa küçük tilki içten içe kıskanır, bunu da belli etmekten hiç çekinmezmiş. Bir gün ormanda büyük bir resim yarışması düzenleneceğini duyurmuşlar. Tüm hayvanlar çok heyecanlanmış. En güzel resmi yapan büyük ödülü kazanacakmış. Küçük tavşan, minik sincap ve diğer hayvanlar hemen hazırlıklara başlamışlar. Küçük tilki de yarışmaya katılmak istemiş. Ama resim yapmada çok iyi olmadığını düşündüğü için bir plan kurmuş. Başka hayvanların resimlerini bozarsa kendi resmi daha güzel görünebilirmiş. Gece olunca herkes uyuduğunda küçük tilki gizlice arkadaşlarının resimlerini bozmuş. Küçük tavşanın çiçek çizdiği resmi yırtmış. Minik sincapın gökyüzünü boyadığı kağıdı buruşturmuş. Ertesi gün herkes resimlerini mahvolmuş görünce çok üzülmüş. Yarışmayı düzenleyen Bilge Baykuş hayvanların üzüldüğünü görünce durumu anlamış ve bu yarışmada en önemli şey güzel resimler yapmak değil, dürüst ve adil olmak. Eğer birinin emeğini bozarsan aslında en büyük zararı kendine verirsin demiş. Küçük tilki o an yaptığı hatayı anlamış.
Arkadaşlarının üzülmesine sebep olmuş ve onların mutluluğunu kıskanarak hiç adil davranmadığını düşünmüş. Utanç içinde gözleri dolmuş. Hemen arkadaşlarından özür dilemiş. Bilge Baykuş ona bir şans daha vermiş ve herkesle birlikte yeni resimler yapmasına izin vermiş. Küçük tilki bu kez başkalarının başarısını kıskanmak yerine onlarla birlikte çalışmanın ve paylaşmanın ne kadar güzel olduğunu anlamış. O günden sonra küçük tilki kıskançlık yerine arkadaşlarını desteklemeyi ve onların başarılarına sevinmeyi öğrenmiş. Artık daha mutluymuş. Çünkü dostları ona yeniden güvenmeye başlamış ve ormanda herkes bir arada mutlu mesut yaşamış.